Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten aşık mısın yoksa bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsun? Daha önce hiç şöyle düşündün mü? Onsuz asla yapamam. Bir ilişkim bittiğinde hemen bir başkası başlasın istiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Ancak bir ilişkim olduğunda kendimi değerli hissediyorum. Eğer bu sorular sana bir yerden tanıdık geliyorsa duygusal açlık seni esir almaya başlamış olabilir. Bugün gerçekten aşık olup olmadığınızı anlamak için bilinç dışı dinamikleri, duygusal eksikliklerimizin ilişkilerimizi nasıl şekillendirdiğini ve bu döngüyü nasıl kırabileceğimizi konuşacağız. Hazırsan başlıyoruz. Öncelikle duygusal açlık nedir ve neden tehlikelidir bunu konuşalım. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki açlık yalnızca fiziksel olmaz. Duygusal açlık da bir gerçektir. Biriyle yalnızca yalnızlığınızı unutmak için ya da değerli hissetmek için bir aradaysanız burada gerçek bir aşk yerine duygusal bağımlılıktan söz edebiliriz. Peki bu noktada bilinç dışı nasıl çalışır? Bilinç dışımızda eksikliğini hissettiğimiz şeyleri dış dünyada aramaya başlarız. Sevgi, ilgi veya değer görmediysek çocukluğumuzdaki o boşluğu tamamlamak için ilişkileri bir araç olarak görürüz. Peki duygusal açlıkla gerçek aşk arasında nasıl farklılıklar var? Duygusal açlığın belirtileri şunlardır. Onsuz bir hiçim hissi. Partnerinizden gelen en ufak ilgisizlikte paniklemeye başlamak. Zaten onunla bir ilişkideyken bile hep daha fazlasını istemek. Birinden ayrılır ayrılmaz nasıl olduğunu anlayamadığınız bir şekilde bir başkasına bağlanmak. İlişkilerinizin genelde hızlı başlayıp hızlı bitmesi. Peki gerçek aşkın belirtileri neler? Biraz da onlara bakalım. Gerçek bir aşk ilişkisi içindeyken partnerinizin varlığından huzur duyarsınız ancak kendi hayatınızı da yaşayabilirsiniz. Gerçek bir aşk ilişkisi içerisindeyken kendi değerinizi bir ilişkiye asla bağlamazsınız. İlişkideyken bile bireysel mutluluğunuzu koruyabilirsiniz. Onsuz da yaşarım ama onunla da çok keyifli yaşayabiliyorum diyebilmek yine gerçek aşkın belirtilerinden biridir. Biraz da birçoğunuzun duygusal açlık sebebiyle yanlış ve hatalı partner seçimlerini konuşalım. Arkadaşlar, duygusal açlık bizi yanlış insanlara yönlendirir. Tıpkı fiziksel açlık halinde oldukça yanlış besinleri seçiyor olmamız gibi. Herkesin bildiği çok klasikleşmiş bir örnek var. Marketlere aç gitmeyin. Açken alışveriş yapmayın. Sizce bunun en temel sebebi ne? Çünkü açken bir an önce kendimizi doyurmak isteriz. Doyurmak istediğimizde rafta duran bir brokoli değil, diğer rafta duran çok renkli bir cips ya da kurabiye paketi dikkatimizi çeker. Çünkü o daha renklidir, daha şekerlidir, hemen ağzımız sulanmaya başlar, açıp hemen tüketmek isteriz. Yani yavaş yavaş demlenecek, yavaş yavaş lezzetlenecek bir şeyi beklemeye tahammülümüz yoktur. Paketi açıp hemen elde etmek isteriz. Yani bir taraftan Çok da lezzetli olmadığını düşündüğümüz ama çok daha faydalı olan bir besin var. Diğer tarafta faydasının çok da umurumuzda olmadığı ama o anda bize çok lezzetli gelebilecek ve çok hızlı tüketebileceğimiz bir besin var. İşte doğru insan ve yanlış insan arasındaki farkı bu şekilde besinlerle örneklendirebileceğimi düşünüyorum. Peki duygusal açlık bizi nasıl yanlış insanlara yönlendiriyor? Beni sevsin yeter sendromu. Duygusal açlık yaşayan insanlar kendilerini sevmeyen ama yalnızca onlara ilgi gösteren insanlara derin bir bağ besleyebilirler. Ve bir diğeri ne kadar ulaşılmazsa o kadar değerlidir algısı. Bazı insanlar ilgisiz ya da ulaşılmaz partnerleri gerçekten doğru kişi zannederek onlarla yine derin bir bağ kurma eğiliminde olabilirler. Ve bir diğeri ise hep aynı tip insanları bulmak. Geçmişte yarım kalan duygusal deneyimleri çözmek ve halletmek için hep aynı tiplere çekilmekten bahsediyorum. Örneğin bir kişi her ilişkisinde partnerini kurtarmaya çalışırken bulabilir kendini. Aslında bu kişinin yaptığı şey çocukken ona yeterince ilgi vermeyen ebeveynlerinin dikkatini çekmek ve onlara yetmek mücadelesiydi. Peki şunu çok merak ediyorsun. Bu döngüyü nasıl kırabilirsin? Lütfen şu andan itibaren o çok korktuğun ve kaçtığın yalnızlığı kucaklamayı dene. Hepimiz o yalnızlığın içinden hayat yolunda zaman zaman geçebiliyoruz. Orada karanlık yok, orada korkutucu bir şey yok. Orada yalnızca sen varsın ve senden daha değerli hiç kimse yok. İlişki seni o karanlıktan kurtaran bir kurtuluş yolu değil aslında. Yalnızca bir tercih meselesi. Bir diğer çözüm yolu, duygusal eksikliklerini tespit et. Ebeveynlerin çocuklukta hangi duygusal ihtiyaçlarını karşılamadı ve sen şimdi insanlardan hangi duygusal ihtiyaçlarını talep ediyorsun? Ve lütfen kendi değerlerini bir başkasına bağlamayı bırak. Sen bir ilişkide olup olmadığına göre değerli değilsin. Ve lütfen sağlıklı ilişkileri tanımaya başla. Gerçek bağ ve duygusal bağımlılık hakkında araştırmalar yap, kitaplar oku ve kendini bu anlamda geliştir. Eğer tek başına mücadele etmek istemiyorsan da lütfen profesyonel bir destek al. Bugün bu videodan sonra gerçekten aşık mısın yoksa yalnızca duygusal açlık mı çekiyorsun? Bunu anlamanın ilk adımlarını atmış oldun. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.